Gözlerini kapatmış oturuyor biri. Nasıl bir kafa Allah'ım, sanki felç kalmış gibi. Çektiği dumanla maymun etmiş kendini. Elinde sigarası yanar, o hissedemez ki. Söylüyorum bu illetin adı bonzai. Bizi bozai diyenler aslında müptezeldi. İçmeyin diyenler hepsi kafayı yedi. Köşede bayılanlardı onların ta kendisi. Kınamıyoruz düşeni, yanlış anlama. Sen nasıl itiyorsun kendini uçurumlara? Kafanı çevirip baktın mı ki arkana? Yazık değil mi gözü yaşlı o garip anana? Üç sigara ucu için verdin on lira. Yarım saat sürüyor kafası on lirada. Cebinde para kalmadı, çık sokaklara. Bir lira var mı sende, ver bana Allah aşkına. Uyuşturucu sonuçta, bir kendine gel. Yoldan geçen herkes diyor bu çocuk bir müptezel. Ne zaman görsem kafan ayrı, hep bir güzel. Bırak milleti, otur önce sen kendine söz ver. İzlediğiniz sahneden biraz ders alın. Annenin oğlu için çırpınışını anlayın. Yeter artık anneleri siz ağlatmayın. Şu lanet olası illetten artık uzaklaşın. İçim içime sığmıyor inan gördükçe. Allah'ım yardım etsen bu maddeye düşenlere. Nasıl bir triptir, nasıl bir kafa böyle. İşittirmeyin, engel olun artık semtinizde. Yazacaklarım bundan ibaret değildi. Ama parmaklarım fazla ileriye gitmedi. İçimden gelenler son noktaya değindi. Bırakalım artık şu bonzai denen illeti.